Ne bayisi geldi görmedim ben. Ne bayisi geldi ya? Kim geldi ya? Ne bayisi geldi kardeşim? Bak konsantrasyon bozmayın ama benim. Artı on beş eksi on mu geldi? Tamam tamam. Tamam kabul. Kimden geldi? Kim yaptı? Hangi halsiz den Denyo yaptı onu? Kim halsiz? Gece gece beni günaha sokacak burada. Chips mi yaptı? <laughs> Gel oğlum. Dur o milyonu alsın gelecek o bana. Osman çıksana, Q tutturacağım ya. Allah Allah. Sen niye ben gittiğini gelmiyorsun ki? Q tutarsa da alacağız işte koçum. Aktif oyna biraz. Kaybedersem sonra öderim. <laughs> Veresiye ha. Koç, kardeş bir de veresiye geçmiyor ya. Bir de kral. Kral nakit çalışıyoruz biz. Aha. Öldük. Ignite var. <laughs> O da flash atacak şimdi kafama. Osman flashlıyor oğlum kafama. Kafama. Aynen oğlum. Gizli küçük ninja ya Osman jungle'ı denk getirdim ve düdüklüyor hemen. One two Osman on beş on var Osman ona göre. One two one two. Ne yapıyor bu? Osman W'su var. Ben alayım W'sunu sana. W'su var diyorum herife. Bak illa gidip flash atacak ya. Nasıl bir velet ya bu? <laughs> Velet ya flash atmadan kill alamıyor velet. Mide gelince atıyor ha flash'ı da. Osman yenilmişsiniz oğlum duyumlarıma göre, doğru mu? Hayır iki sıfır kimi yendiniz lan? B C K mi? Helal oğlum. Hiç ligdeki takımlarla oynadınız mı? Invictus ne? İstanbul Wildcats miydi ha? Ya da Aurora da veriyor galiba ligdeki takımı. Yok oynuyor, hadi bakalım. Oradan güzel bir şey bekliyorum sizden. Invictus. <laughs> Hop bir anda beyler kestim mi inceyi? İnce hareketi kestim peki. Allah o nasıl çarpma ya. Baboli ne yapıyor oğlum bu? Osman ne yapıyor bunlar? Hop. <laughs> Tepik atıyor ya bir tane de. Ah. Ah şakal Osman seni. Ah şakal Osman ah. Kiralamıyoruz ama Osman. Şimdi belanı. Heh atla al W'sünü. Lan oğlum adamın W alsa ya.
Ha. Ha şöyle ya, babaya kill lazım. Ölmeyelim de. Ha şöyle oğlum ya. Müsaade sizin kral. Osman ölürsem on lira senden haberin olsun. Makas kesiyor makas. Makas. Beşi koyduk sağ cebe. <laughs> Five Turkish lirası koyduk arka cephe. Ankara'da abone buluşması ne zaman? Koronadan sonra. Osman. Oh! Ay! Ay ay! <laughs> Osman hilim var, korkma. Belanı adama gitti. Ay! Dın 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 dın. Kardeşim ama yani elinizin ayarı yok mu sizin? Aha. Ölür mü? Minyonu pushladık mı? O da pushlanmamış. Oğlum yapma. Mana kalmadı. Oğlum son manamı sana harcattırma ya. Doju kestin. İyi vuruyor lan. Rakip unstoppable. Hop adama bak, mala yatıyoruz şu anda. Mala yatıyorum. Aha. Ne oluyor lan? Aha. Aha kulaktan tut. Vurun lan. Gel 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 var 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 Q. Ben tutarım buradan biraz. Hop yalandan bir Q. Ultim geliyor sekiz. Osman yaptık numaramızı. Ulti atacak o bize. Ne yapıyor bu bebe? Yalandan bir Q daha geldi. Şu minyonları çizerken adamı da poklayalım bir yandan. Tamam tamam. Baba kaçar ya artık. Tamam çıkın. Morali bitti mi? Oh, Jesus Christ. Abi çok iyi malaya yatıyorsun. Vallahi tebrik ederim demiş. Kapattık arkadaşlar. Osman gir. Şşş, gir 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 gir. Osman oynadık buraya. Bu adamdaki hız ne böyle ya? Aha. Tamam W'si yok. Ne yapıyor oğlum bu senin ha? Lucian'ın farmı tırtıklamasyon hafiften. İnceden inceden beyler. O kim lan? Oğlum nasıl kıvırdı lan o? Aha. Osman vurdur oğlum onu duvara. Va Osman'a kudurdu. Oğlum neler oldu oyunda ya? Flash atacak yeni. Heal'im var.
Şu herifi alın başımdan ya. Of. O ne lan, bir de slow atıyor karakteri. Zınk diye flash yemeden flash atsaydık keşke. Derdik ya. Bu nasıl bir oyun ben anlamadım. Ne yapıyor oğlum bu? Aha. Oy, fena tuttuk da. Takım rezalet olduğu için. Oğlum hadi bir tek ben vuruyorum takımda ya. Ohohoho. Ulan Vladimir'i kim kesti? Herkes nasıl ölüyor kendi kendine ya? Abi Vladimir'i niye öldü kendi kendine yine? Ulti tutmadı ona, nasıl öldü? Murat cüzdanı çıkaralım Murat. <laughs> Murat cüzdanı bir şöyle koy bakalım ya masanın üstüne kardeş. <laughs> O bende Osman. Oh. <laughs> Gel gel devam devam devam. Bak bak tuttum oradan birini ben. Tutamamışız. Güzel. Ne yapıyorlar orada? Beyler bakın Lux oynarken positioning çok önemli. Unutma bunu. Like that, like ak. Arkalardan durmadan skill sallıyorsun. Durmadan kullan desen zaten çok düşük. Osman yapalım numaranı. Öldüm ben herhalde. Şu en iyi ya. Şu en iyi belamızı. En iyi yatırdı yatırdı üstümüze koydu yani. Lucian desen kendine hayrı yok herifin. Aha. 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 Alandan bir Q geldi. Hop on beşi cepledik. <laughs> Girin lan. Oğlum bana girsenize. Oğlum ya üf. Osman mal mal hareketler yapsın. W yok adamların. Ben ne, ne yapayım bu takıma ya? Yok ki takıma baksana. Takım birbirinin suratına bakıyor ya. Oo. Takım. Kıracağım şimdi bir şeyi. Kafa atacağım ya mikrofona.
Yani en iyi alın başımdan. En iyi alın başımdan abi. Burada ward var mı lan acaba? Osman ne yapıyor burada Osman? Abi iğrenç bir karakter lan bu en iyi. Bir de hızlı koşuyor. Nereden hızlı koşuyor oğlum bu? Nereden hızlı koşuyor abi bu? Ben olmayınca takım bir hiç. Üf, Eniye çok yakalanıyorum ya. Yakalanmasam. Takım takımın T'si yok Osman. Ben ne söylüyorum sabahtan beri? Oo, aa, aa.
İyi akşamlar, yeni mikrofonla Aşigo A S M R ne zaman gelir?
Kim gelmiş? Torian Stonehelm. Beşinci gün iyi akşamlar. Senin mikrofonla Aşiko A S M R ne zaman gelir demiş. Oğlum oğlum oğlum. Nasıl yani? A S M R mı dedi birisi? Tamam yeter, bu kadar yeterli. Devamı artı on sekiz özele giriyor. Şimdilik bu kadar. Bu deneme sürümüydü. Yok ya, bu oyun lose lose. Bu oyun gonna lose yani. Abi şu en iyi bile yakalayamadık. Herif bastı bacak gibi ya. Bir orada bir burada. Kimi tuttuk? Ne yapıyor bu? Herif bastı bacak gibi ya. Oy, Graves'in canı azalmıyor. Şey girecek aramıza. Güzel güzel. Ulan Osman ölürsen hayat siker daha o adam. Ne oldu şimdi? İnhibitörler açıldı her yerden. What? Şimdiden yüz milyar milyon dolar gelmiş demiş ki bizde yanlış olmaz. Olmuşsa da yanlışlıkla <laughs> olmuştur. Girdi. Yüzü atalım keyfimize bakalım diyorsun. Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Öpüyorum yanaklarından. Kral. Kral hareket geldi. Eyvallah babuş. Ne oluyor? Adam bir de görünmez şekilde bitti oyun. Ay en iyi taşıdı oyunu ya, bravo. Sok. Sok Trinity'li Draktar'ı. Osman dayan on beş saniye, Allah'ın cezası. Seni kim aldı Galacticos'u, Allah'ın cezası. <laughs> Pof. Man. Haydım.